Evet, merhabalar. Bugün bir FNAF serimiz başlayacak. Şu anlık tek oynayacağım FNAF 1'i ama yakın zamanda Anıl da bize eşlik edecek. <clears throat> Onun için FNAF 1, 3, 4, 5, 6 ve 7 var. Yani bu kadar. <laughs> 2 yok bir tek, o bende bozuk, neden bilmiyorum. Neyse, çok boş yapmadan bir FNAF 1'e geçelim. Evet, <clears throat> şimdi devam ediyoruz. FNAF 1'den devam ediyoruz. Evet, new game diyelim bakalım. Yes. Evet, birinci gece. Hadi bakalım, bismillah. Bu büyük ihtimal birinci gece çok kolay olacak. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. Şu an yani yerindeler. Hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Evet. Bu arada bayağıdan beri bir video gelmiyordu, farkındayım. Bayağı fazla, bir haftadan fazla oldu. Nedeni biraz <clears throat> yani video atmayı canımız istemiyordu, evet. <laughs> Farkındayım. Neyse. Şimdi devam edelim. Tabii her gün yeni yeni gelecek videolar. Bu ne şimdi? Bu ne? Bir dakika ya. Böyle bir şey var mı da oyunda? Ben hiç hatırlamıyorum. Burada Freddy Agam <laughs> görüyorsunuz. Chica ve Bonnie. Burada da Foxy var ama o olmasa da olur yani. İlk gece büyük ihtimal kolay geçecek. Yani çünkü daha ilk gece yani. Ne bekliyoruz ki hepsi ayaklanırsa biraz sıkıntı zaten. Bunun ağzı açık mıydı ya? Çok açık gibi duruyor da. Neyse. Buralar bizim buralar.
Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Maske taktık bu.
Ne oluyor lan?
Ya bir iç ya ismi falan filan bir şeyler oldu ama şu an hiçbir şey anlamıyorum. Ne <clears throat> Ne oldu? Fox mu? Ha, biraz <laughs> sıkıntılı ya. Biraz sıkıntılı bu iş. O saat çok geç ilerliyor ya. Daha saat daha 2. Evet. Aga. O yazı neydi ya? Hala onda kaldım ben. <laughs> Ya ooo. Bayağı bir sıkıntı. Sanki ah. Hayırlı olsun. Bonnie abimiz backstage'e gelmiş. <clears throat> Bize bakıyor, selam. Lan Freddy burada ha. Freddy burada. <laughs> Hala mı buradasın be? Ya. Bir <clears throat> ne ama abim lütfen yerine otur.
<laughs> Bak. <laughs> Yedek kafaların burada yani. Kafan mı bozuldu, ne oldu? Yani burada yedek kafa var. İstersen al tak ya. Ne diyeyim? Chica ile Freddy hala burada, tamam, onda sıkıntı yok. Ama bu daha birinci günden daha ne? Ben ayıp değil mi böyle ya? <laughs> Bu normal mi? <laughs> Ben hiç böyle bir şey normal değil ama. Ben Foxy sen adamsın lan. Lan bir tek Foxy yerinden çıkmadı be. Foxy adamdır. Ne bakıyorsun? Veda merhaba. Chica chica chica. Freddy Bonnie. Aa, yapma ya. Aa. <laughs> Buradaki ne? Ne bakıyorsun? La gitsene. <laughs> Git git git. Lan. <laughs> Saat 6 mı olsa be? Bu sesler hiç hoş değil.
Freddy çok akıllısın lan sen. Lan bir tane akıllınız Freddy lan. Bir şey yapmıyor, oturuyor da. Hadi ama. Aha. Lan. Lan. Oyun bayağı iyi diyecek. Oh! Çok iyi bu arada. Bayağı iyi zamanlama. Evet, bence bu kadarlık yeter. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye. Hop.